Merhaba arkadaşlarım, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle çok güzel görmüş olduğunuz gibi bir çalışmayı yapacağız. İsterseniz kemer olarak, isterseniz çanta sapı olarak, isterseniz saç bandı olarak, isterseniz şu şekilde yaparak bileklik olarak, şöyle yapalım. Şu şekilde bileklik olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir çalışma. Yapımı da bir o kadar kolay olan bir çalışma arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte örelim. Örerken stres atalım arkadaşlarım. Şimdi bu güzelliği yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler, ben bunda makrome ipleri kullandım. Şu iki rengi kullandım arkadaşlarım. Ve bir de tığımız var. Şöyle sıfır numara iki on milim. Evet arkadaşlarım. Öncelikle şu şekilde altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üzerine üç tane doluyorum. iki, üç ve ilkine giriş yapıyorum. İlk deliğe. Oradan şu şekilde çekiyorum ve bunları ikişer ikişer zincirimin boyu kadar, bakın şöyle bu kadar yapıyorum. Ve devam ediyorum yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane doluyorum. Sonra bakın hemen şuradan giriş yapıyorum ve iki iki yine çekerek yukarıya doğru çıkıyorum. Şu şekilde halkalar oluşturuyoruz. Bu halkaları yapacağımız işin kemerse kemer boyutuna gelene kadar e, ya da bir çanta sapı ise ne kadar istiyorsak o kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar üzerine üç tane doluyorum ve geliyorum şu kısımdan bu şekilde alıyorum. iki iki çekiyorum arkadaşlar. Şimdi farz edelim ki bu yeter bize, üç tane de göstermede yeter. Şimdi hemen bir tane zincirle burayı sabitledikten sonra her bir sıraya şu, şunların hepsinin içerisine dokuz tane şu şekilde sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane doldurduktan sonra diğerine geçiyorum. Onu da aynı şekilde dolduruyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Diğerine geçiyoruz. Bütün bu yapmış olduğumuz yerlerin içerilerini dokuzar tane sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın tam ortaya geldim. Ortada bir tane zincir çekiyorum. Dönüş yerim arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Yine dokuz tane dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Diğerini de aynı. Bu şekilde iki tane parça yapıyoruz arkadaşlarım. Dilediğimiz boyutta iki parça halinde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve yan tarafa şu şekilde bağlıyorum. Ve bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi hangi boyutta yaptıysam diğer rengimi de aynı boyutta, aynı ölçülerde yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapmış olduğumuz parçaları şimdi birbirine ekleyeceğiz. Onu da bakın şöyle tutuyorum. Şu birini birinin üzerine gelecek şekilde şöyle tuttum. Bunu bunun içerisinden bu şekilde geçiriyorum. Bu ilk yerim oluyor. Sonra alttan bakın şöyle çevirdiğimiz zaman daha iyi anlaşılacaktır. Mesela bu yeşil olanı alıyorum. Bunun içerisinden geçiriyorum arkadaşlarım. Sonra diğerini, kahverengi altta kalanı yeşilin içerisinden geçiriyorum. Tekrar yeşili diğerinin içerisinden.
İki aşamalı bir çalışma oluyor. Ama böyle saç örgüsü gibi çok güzel bir görünüme sahip oluyor arkadaşlarım. Vayu tekniğiyle yapmış olduğunuz çantalarda rahatlıkla rengarenk yapıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde sayılarının aynı olması gerekiyor. Çünkü hepsinin içerisinden birer tane geçiriyoruz gördüğünüz gibi. Ve son olarak yeşili de aldım buradan ve bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Buradan şey de yapabilirsiniz, yani bu kahverengiyi şöyle geçirip çantanıza ya da saç bandınızın e, bu bağlama yerlerini buralara yapabilirsiniz. Çünkü diğer tarafları da diğer tarafta da bakın bu var. E, yani buralardan rahatlıkla ekleme yapabilirsiniz çantanıza ya da bileklik yapacaksanız şöyle buralardan yine bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tutun. Şu gördüğünüz gibi buralardan bağlama yapabilirsiniz. Ya da kemerinizin tokasına buradan bağlama yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir çalışma oldu. Ben çok sevdim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.